Merhabalar herkese. Şimdi size harika, taptaze, sıcacık bir günün sorusu soracağım. Bu seferki biraz farklı. Eminim birçoğunuzun karşınıza çıkıyordur sizin de. Benim çok sık karşıma çıkıyor. İşte böyle semboller veriliyor. Bazı semboller de böyle gizli yerleştiriliyor. Dikkatli gözlerin onu fark edip denklemi ona göre çözmesi gerekiyor. Genelde ilk etapta fark edilmiyor ve yanlış çözülüyor. Şimdi ben de benzer bir tane kendim yazdım. Oraya da soruyu bıraktım. Ama asıl soracağım soru bu değil. Değil mi? Hadi gelsin bakalım. Benim sormak istediğim şu. Şimdi verilen denklemlerle siz buradaki insan sembolünün temsil ettiği amcamızın maaşını, almak istediği kulaklığın parasını, almak istediği telefonun fiyatını hesaplayabilirsiniz. Ben size şunu sormak istiyorum. Bu amcamız dişinden, tırnağından, her şeyinden arttırsa, taş çatlasa maaşının onda biri kadar birikim yapabiliyor aylık. Bu amcamız yanda görüldüğü gibi kulaklığını takıp eline telefonu alıp müzik dinleyeceği o günlere gelebilmesi için en az kaç ay birikim yapmalıdır? Hadi bakalım, kolaylıklar. Merhabalar. Gelelim bakalım geçen gün sorduğumuz günün sorusunun çözümüne, Türk usulü I Q testi. İlk önce ilk sorumuzu cevaplayalım. Verilen denkleme göre, yukarıda gördüğünüz şu denkleme göre, e, orada gösterdiğimiz adam sembolü artı iki kulaklık artı telefonun karşılığı gelen sayıları bulalım şimdi. Peki ne yapıyoruz? Adı üstünde denklem çözerken bilinmeyeni tanımlamamız lazım. Ben şimdi kulaklıklara K diyeceğim. Ancak son kısımda, denklemin son kısmında dikkat ederseniz tek başına bir kulaklık görünüyor. Dolayısıyla bu kısma tek K diyeceğim. Dolayısıyla şurada iki sağ ve sol kulaklıklar olmak üzere bunları ise iki K ile göstereceğim. Hadi başlayalım. Yani şuraya ben iki K değeri dedim. Birazcık kalemimi kalınlaştırayım. iki K dedim buraya, iki K dedim buraya, iki K ve iki K. iki K'nin karşılığı bir adam ediyormuş. iki K'nin karşılığı bir adam ediyormuş. Bir telefonun değerinden iki adam çıkardığımda yine iki K kalıyormuş. Bir telefonun değerinden yine iki K çıkardığımda ise bir adam çarpı bir K ediyormuş. Şimdi gelin bu bilgileri birleştirelim. İlk ipucum neydi? bir, iki, üç, dört çarpı iki K'nin toplamının bir adam olduğu bilgisiydi. Peki dönüyorum oraya. O zaman şunu iddia edebilir miyim? sekiz K eşittir bir adam. İkinci denklemime geldim. T'den iki A çıkarıldığında iki K kalıyormuş. E, bir A sekiz K olduğuna göre burası on altı K oldu. Demek ki T'nin değeri on sekiz K yapar. Harika. Şimdi ne yaptık biz? on sekiz K'den iki K çıkardığımızda ne ediyormuş? Bunu da hesaplayalım. Bir adamın değeri yani sekiz K çarpı K yapıyormuş. Pekala, devam ediyorum o halde. on altı K ne oldu? sekiz K kare yaptı. Bu ne demektir? K kare eşittir iki K. Buradan da K'nin değerini iki olarak hesaplarız. E bir K iki ise demek ki çift kulaklığım var. Hop dört yaptı. Amcamızın değeri sekiz K kadardı. bir K iki idi. Hop on altı yaptı. Peki telefonumuzun değeri on sekiz K idi. Hop otuz altı yaptı. Toplarsak dört, on altı ve otuz altıyı elli altı yapar. Geçmiş olsun efendim. Merhabalar. Evet, gelelim şimdi sorumuzun asıl ikinci kısmına. Yani I Q test sorumuzu, e, Türk usulü yapan kısmına gelelim. Şimdi hesapladık. Tamam, biz ne dedik? Neleri bulduk şimdi? Dedik ki, e, kulaklığın parası, kulaklığın parasını neyle gösterelim? Kulaklık, yani tekli falan demiyorum. Kulaklığımızın ederi dört para. Peki, e, telefonumuzun değeri ne kadar? otuz altı para. Bin deyin istiyorsanız, önemli değil birimin her neyse artık. Amcamızın kazancı ne kadar? Maaşımız ne kadarmış? on altı para. Peki bu amcam ne yapmak istiyor? Bu ikisine birden sahip olmak istiyor. Ne yapması lazım? kırk para biriktirmesi lazım değil mi? kırk para biriktirmesi lazım. Problemimiz neydi? Dişinden, tırnağından, her şeyinden arttırsa, taş çatlasa, bu telefona bilmem neye hiç zam gelmese, bu amcamızın biriktirebileceği birikim, aylık birikim ne kadar oluyordu? Maaşının onda biri kadar oluyordu değil mi? Yani bir nokta altı para. Güzel. E, kırk paraya ihtiyacı var. bir nokta altı birikim yapabiliyor. kırkı gelin bir nokta altıya bölelim. Yani kırk bölü on altı bölü on değil mi? Ters çevirip çarpıyorum. kırk çarpı on bölü on altı yaptım. dörde böldüm on, dörde böldüm iki buçuk. Bu ne yapar? yirmi beş ay yapar. Yani amcamız yemeden, içmeden ve bunların hiçbirine zam gelmeden para biriktirmeyi başarırsa yirmi beş ay sonra muradına erebilir. Geçmişler olsun. Evet, gelelim.